Bildiklerini anlat Tahir. Kim yapmış olabilir? Düşmanın var mı? Beni tanıyorsun.
Vay be. Ne varsa eskilerde var ha Altan.
Öyleydim. Seni tanıdığım zaman.
Yok ya, denk geldi öyle bakınıyorum.
Bir ilaç fabrikasında.
Hayırdır?
Yardımına ihtiyacım var. Asıl bana denk geldi. Senin burada olduğunu duyunca.
Buyur, bir yardım bulacaksın.
Hakikaten sen burada ne yapıyorsun ya? İstihbaratı nöbet mi yazıyorlar artık?
Yeni uygulamaymış.
Heh.
Nöbet dediler, tutacaksın. Geldim. Beni boş ver, sen anlat.
Ya arkadaşlar bir yerde gözaltı yapmışlar. Bir kavga çıkmış. Karakola getirecekleri yerde buraya getirmişler adamları. Bir garson varmış, onunla konuşmam lazım. Yardım dediğim de o. Bulamıyorum adamı. Yardımcı ol da neredeyse bir çıkarsınlar şu herifle bir konuşayım.
Halledelim. Neyin nesi bu garson?
Ya bu takip ettiğim bir dava ile ilgili. Bu garson çocuğu silahla tehdit etmişler.
İşler güçler peşinden koşmayınca ortada kalıyor. Cemal konuş tabii.
İşte.
Amirim.
Nerede bu garson?
Amirim sormuşsunuz ama arkadaşı biz salıverdik.
Niye?
Amirim ifadesi alındı. İki silahlı adam sıkıştırmış. Baktım bir suçu yok. Ben de bıraktım.
Ver ver. İfade bu mu?
Kötü oldu. Kötü mü oldu?
E konuşsak iyiydi de artık bir yerde bulup konuşacağız.
Ya istesen acele etmezler. Lazım olduğunda yerinde durmazlar.
Altan. Altında senin imzan var. Artık nöbetteyken kaç tane imzaladıysan.
Bak ya. Şimdi kötü oldu. Bilsem
Bir çayını içmeye gelirim.
beklerim.